yirmi tane futbolcun var senin. yirmi tane futbolcun var. yirmi tane. Hadi Arda genç çocuk filan. Evet, her takımda genç oyuncu var abi.
Evet.
Conor Bradley kaç yaşında? Bob, bir Oscar Bobb kaç yaşında?
Lewis Skelly. Tabii.
Lewis Skelly kaç yaşında? Gonzalo kaç yaşında? Ulan Barcelona'nın hepsi on beş yaşında zaten.
Barcelona'yı hiç söyleme. Evet.
Bütün Barcelona on beş yaşında hepsi. Bayern Münih'li Kar kaç yaşında abi? on yedi yaşında çocuk. Gene gol attı bugün. Ya biraz saçmalamayı bir bırakalım artık. yirmi dört tane futbolcun olsa kime oturtacaksın kardeşim? Bak kime oturtacaksın? Bunu biraz düşünün ya. Muhammed Salah'ı aldın. Bir de Onyedika'yı aldın. Kim oturacak bana söyle. Tamam kardeşim, kim oturacak ya?
Salah.
İlkay diyeceksin ki gel kardeşim Sara'nın yerine. Torreira sen de otur Onyedika oyna.
Mesela.
Torreira ne yapacak o zaman? Oynasın diyecek abi. Yunus ne yapacak? Kulübedeki adamlara elli milyon euro vereceksin. Böyle saçmalık böyle saçmalık olur mu ya?
Sané'nin yerini de değiştirdi.
Ya böyle saçmalık olur mu? Galatasaray'ın bir tane oyuncuya ihtiyacı var. Bir tane. Bir tane uzun boylu defansif bir oyuncuya ihtiyacı var. Uzun bacaklı defansif bir oyuncuya ihtiyacı var. Sara'ya sen otur dersin. Lemina'yı da gerekirse stopere çekersin. O kadar, başka yok senin ihtiyacın. Ha, Icardi'yi gönderirsin, satabilirsen, bir santrafor alırsan tamam iyi olur o. Lookman'ı aldın. Barış'a ne diyeceksin? Otur Barış diyeceğim. Peki. Sene başı beni niye satmadın abi?